Türk sağlık sisteminin en yeni yapıtlarından biri olan Trabzon Of Devlet Hastanesi açıldı. Toplam 17.000 metrekare arsa üzerinde 27.000 metrekare kapalı alanı bulunan Trabzon Of Devlet Hastanesi modern mimari anlayışıyla inşa edildi. İleri tıp teknolojilerine ve gelişmiş olanaklara sahip 100 yataklı hastane, Trabzon Ofluları birçok yeni tedavi imkanıyla buluşturuyor. Yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, diyaliz yatakları, tam teşekküllü ameliyathaneleri ve her alanda uzman sağlık personeliyle umutların iyileşmesine büyük katkılar sunuyor. Sağlık sistemimizin gelişimine sahip olduğu imkanlarla büyük katkılar sunan ve bölgenin önemli sağlık kurumlarından biri olan Trabzon Of Devlet Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Türk sağlık sistemi, gelecekte değil, şimdi.